Herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün daha önce çekmeye çalışıp ama bir türlü çekemediğimiz, kanalımızın girişinde introsunda da yer alan Biz Kimiz videosunu çekmeye karar verdik. Eski mahallemize geldik. Eski mahallemizde sessiz sakin gölümüzün yanında bir çekim yaparız derken burada çimleri kesiyorlar. Arka plandan gelen sesler için özür dileriz. Pazar günü böyle bir şey olacağını hiç beklemiyorduk ama hem ışığı kaybetmemek adına, malum Letonya'da güneş pek çıkmıyor. Güneşi gördük, hemen şeye başlayalım istedik, çekime başlayalım istedik. Bugün bize gelen sorulardan siz kimsiniz, ne işler yaptınız, deneyimleriniz nelerdir sorusu vardı. Onu cevaplamak amacıyla bir video çekmek istiyoruz. İstersen senden başlayalım Mehtap. Mehtap, sen kimsin?
Tamam.
<laughs>
Benim biraz karmaşık aslında iş hayatım diyeyim, ilgi alanlarım. O yüzden ben şuyum diye tanımlayamayacağım. Ben Mehtap Doğan. Uzun süredir birlikte olmamıza rağmen ben kendi soyadımı kullanmaya devam ediyorum. Gazeteciyim aslında. Şu anda danışmanlık yapıyorum daha çok ama çeşitli mecralara yazmaya devam ediyorum çeşitli konularda. Aslında Uludağ Üniversitesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Fakat hep idealim gazeteci olmaktı. Dolayısıyla okula başlar başlamaz bir gazetenin kapısını çalıp bana iş verin dedim. O dönemde de işte kültür sanat alanında eleman açıkları yoktu. Hadi gel seni ekonomiye alalım dediler. Yani çok gönlüm razı olmamıştı aslında ama bir yanıyla da bir yerden başlayayım diye başlamıştım. Fakat sonra bu bana çok büyük bir avantaj sağladı. Çünkü ekonomi alanında çalışan sayısı azdı ve kadın çalışan sayısı da azdı. Uzun yıllar İMKB alanında borsa muhabirliği yaptım. Bu da böyle Türkiye'de borsa muhabirliği yapan nadir insanlardan biriydim. Dolayısıyla işte iş bulmam şu bu falan pek sıkıntı olmadı ve önemli bir alanda uzmanlaşmış oldum. Sonrasında çeşitli televizyon kanallarında, dergilerde, gazetelerde çalıştım. Bir tek radyoda çalışmadım. Ve aynı zamanda yani mesleğim kadar mesai harcadım. Başka bir şeyim, uğraşım daha oldu. Belgesel sinemayla çok uzun yıllar uğraştım. Bir meslek birliğinin, Belgesel Sinemacılar Birliği'nin üyesiydim. Ve uzun yıllar festivallerde gönüllü çalışan olarak başladım önce. Sonrasında festivalin devamlı çalışanı oldum. Daha sonra festivalin seçici kuruluna girdim. İşte çeşitli kent gösterimlerinde, Onu Aşkın filmde çalıştım. Yönetmenlik yaptım, yönetmen yardımcılığı yaptım, asistanlık yaptım. Hem belgeselci hem de gazeteci olunca bol bol gezme fırsatım oldu. Türkiye'nin neredeyse tamamını köy köy, şehir şehir gezdim. Gezmedim, görmedim çok az şehir kaldı. Bu da beni çok zenginleştirdi. Çok farklı mesleklerden, farklı dünyalardan insanlarla tanışmamı sağladı. Çok güzel bir çevre edindim, onu söyleyebilirim.
Sonrasında işte danışmanlık yapmaya başladım ve çeşitli ajanslarda çalıştım. Fakat bir yerden sonra ajanslarda çalışmaktan mutlu olmadım ve başka türlü bir iş yapış şekli mümkün diyerek kendi işimi kurdum, kendi danışmanlık ajansımı kurdum. Burada daha çok ilgimi çeken alanlarla çalışma fırsatı yakaladım. Çok sayıda yazarla çalıştım, yayın evleriyle çalıştım. Pek çok yeni kitabın tanıtımına katkı sağladım. Onun dışında politikacılarla çalıştım, işte müzisyenlerle çalıştım falan. Renkli bir iş hayatım oldu diyebilirim. Sonrasında İstanbul'da daha uzun süre yaşamak istemediğimi fark edip çok ani bir kararla yoğun bir internet araması yapıp İzmir'e yerleşmeye karar verdim. İzmir'in Sığacık ilçesine yerleştim. Orada da tanıştık zaten. <laughs> Kısa bir şey daha söyleyeyim. Hani hayatımdaki en önemli dönüm noktası ne dersiniz de kendimi feminist diye tanımlamam diyebilirim. Bir feminist örgütte örgütlenerek kendimi çok güçlendirdim. Bu benim hayatımdaki önemli dönüm noktalarından bir tanesiydi. Yani Sosyalist Feminist Kolektif'in üyesi olduktan sonra çeşitli başka platformlarla da ilişkilenmem mümkün oldu. Dolayısıyla yani hep onu söylüyorum, kendime yaptığım en büyük iyilik, en büyük yatırım kendi haklarımın farkına varıp kendimi güçlendirmem oldu. Böyle başka atladığımız bir şey varsa da devamında <laughs> ufak ufak anlatırız.
Zaten madde madde gidiyoruz yani. Ben biraz kendimden bahsedeyim isterseniz, sıra bana döndü mesleki açıdan. Ben İbrahim Yılmaz, arkeoloji mezunuyum. Türkiye'nin ilk online yayınlanan hakemli arkeoloji dergisini çıkarttım. Arkeo İdea adı altında. Daha sonra bir burs kazanarak Almanya'ya gittim. Orada akademik hayatıma devam ettim. Ancak çocukluğumdan itibaren ben IT sektörünün içerisindeydim. Yani bilişim sistemleri dediğimiz sektörün içerisindeydim. İşte Commodore 64'ler, Amiga'lar vesairelerden bu yana. Profesyonel olarak da tam 23 senemi doldurmuşum. Yani şöyle sayıyorum, hani ben bu işten kazanç sağlamaya başladım. İlk paramı kazandığım günden itibaren tam 23 sene geçmiş. Halen IT alanında çalışmaktayım. 2018 yılından beri biz Letonya'da yaşıyoruz. Burada çeşitli şirketlerde çalıştım. En son burada yine Malta orijinli, aslında Danimarka merkezli ama Malta'daki ekibine çalışıyorum. Letonya ofisi üzerinden bir şirketin.
Kısaca bu şekilde bahsedebilirim. İstersen mesleki deneyimler sonrasında madde madde hayata nasıl bakıyoruz noktasında kısaca bir giriş yapabilirim istersen ben ya da sana pas atayım.
Hı hı. Sen başla istersen ben de devam edeyim.
Yani açıkçası hayata nasıl bakıyoruz? Daha önceden bizim videolarımızı izlemiş olan arkadaşlar, canlı yayınlara katılmış olan arkadaşlar bizleri artık yakından tanıdığını varsayıyoruz ama belki de ilk defa bizi izleyen birilerine denk gelmiştir bu video. Biz hayata seküler bir hayat yaşayan, emek ekseninde bakan bir çiftiz. Kendi adıma söylemek gerekirse ben kendimi herhangi bir ana ideoloji içerisinde tanımlamıyorum. Bir sosyalist, bir liberal vesaire olarak kendimi tanımlamıyorum. Kendimi bir demokrat olarak tanımlıyorum. Sorulduğu zaman illaki bir ideolojik tutum istiyorsa insanlar maalesef bunu istiyorlar sürekli. Kısaca hayata bu açıdan bakan insanlarız. LGBTİ dostu, destekçisi, işte daha doğrusu kimlik mücadelesinin içerisinde olan, o kimlik mücadelesi veren insanların yanında durmaya çalışan, elimizden geldiğince bu insanlara destek olan, olmaya çalışan diyelim daha doğrusu, insanlarız. Hem kendimden bahsetmiş oldum hem Mehtap'tan bahsetmiş oldum ikimizin yaşamında ama şimdi sana devredeyim.
Futbolu seviyorsun.
<laughs> Futbolu seviyorum. İyi bir Galatasaray taraftarıyım. Holiganizme tamamen karşıyım. Futbola çok büyük zararlar verdiğini düşünüyorum. Futbolun bir temaşa sanatı, bir gösteri sanatı olduğuna inanıyorum. Çok zevkli, çok şaşalı bir şey olduğuna inanıyorum. Ama maalesef bu holiganizmin bunu baltaladığını düşünüyorum. Orada da bu bizim ataerkil şeyimizin, şeylerimizin tekrar tekrar üretildiğini, o patriarka dediğiniz sizin sistemin aslında bir çarkında bir dişli olarak artık kullanıldığını görüyorum. Hani şey diyor ya, bizim Galatasaray'ın eski futbolcusu Metin Kurt, futbol borsada değil arsada güzeldir.
<laughs>
Yani bu taraftan bakıyoruz futbola da. <laughs>
Evet, benim futbola pek ilgim yok. Belki de dediğin yerden kaynaklı bir ön yargım var. Ama böyle çok hani bizim evde de çok izlenen bir şey değildi. Dolayısıyla çok meraklı olmadım futbola. Ben de işte en sevdiğim şeylerden bir tanesi herhalde film izlemek. <laughs> Çok fazla film izliyorum ve çok seviyorum. İzlemediğimde de onun boşluğunu çok hissediyorum. Biraz da tabii mesleki alışkanlık diyeyim.
Okumayı çok severiz ikimiz de. Araştırmaya çok meraklı bir çiftiz. Teknolojiyi ve araştırmaya çok meraklıyız her ikimiz de. İkimizin de işin internet olması nedeniyle herhalde böyle internette vakit geçirmeyi çok seviyoruz. Gezmeyi çok seviyoruz. Letonya'da da geçen baktım haritadan gittiğimiz yerleri falan işaretlemişim. Neredeyse görmediğimiz bir şehri kalmadı yani. Tamamını böyle gene uzun yolculuklar yaparak, konaklayarak bir yerlerde gezmişiz herhalde. Hayata nasıl bakıyorsun sorusunu almıştık. Evet, yani pozitif insanlarız aslında. Böyle hani hep onu söylüyoruz ama armudun sapı üzümün çöpü demeden bir şeyleri yaşıyoruz. Yani bu da bize kolaylık sağlıyor açıkçası bir yerlere uyum konusunda falan ya da işte gezerken falan. Kolay mutlu olan insanlarız. İnsan severiz. Yani <laughs> İbo çok sosyal değildir. Yani ben daha çok insan severim.
Yani.
Ama yeni insanlar tanımak, işte yeni hikayeler dinlemekten ben keyif alırım. Aslında biraz yani baktığımızda çok zıtlıklarımız da olsa ortaklaştığımız çok noktamız da var. Bu da bizim hani iyi bir ilişki sürdürmemize sebep oluyor diyebilirim.
Evet.
Birbirimizi anlamaya çalışırız genelde.
İlgi alanların neler meselesi var mesela. Ben oraya pek girmedim. Ben öğrencilik dönemlerimden itibaren felsefeyle çok ilişkiliyim. O dönemlerde hani hem içimizde yaşadığımız toplumu hem de geçmiş toplumları anlamanın tek yolunun arkeoloji ya da tek bir bilim dalında olamayacağını ve interdisipliner bir taraftan bakmak gerektiğine inandım. Felsefeyle tanışmamdan sonra kendimi birebir hani Aristo felsefesinin içerisinde bulup Aristo felsefesiyle çok ilgili bir hale geldim. Bugün hala en büyük ilgi alanımdır yani Aristo felsefesi. Epistemoloji üzerine çok uzun süre bir eğitim aldım, onun üzerine çok çalıştım. Hala epistemoloji benim yine dediğim gibi ana kaynaklarımdan birisidir. İlgi kaynaklarım, ilgi alanlarımdan birisidir pardon. Sosyolojiyle ister istemez ilgileniyoruz çünkü sosyal bir bilim.
Evet.
Yani ben orada biraz eksik bahsettim, o yüzden bir araya girdim. <laughs>
Yani aslında bir sürü şey merakı olan bir çiftiz. İzlemeyi, okumayı, dinlemeyi seviyoruz. Çeşitli podcast kanallarını takip ederiz. İşte
Kendi podcast kanallarımız vardır.
evet, kendi podcast kanallarımız var. Kara Tavuklar ve Bir Keresinde adında. İbrahim'in ayrı bir kanalı var, Rubelo TV diye.
TV'de.
Onun dışında iyi müzik dinlemeyi severiz. Güzel müzikler bulduğumuzda birbirimizle paylaşırız. Ben mizahı çok severim. Çok uzun seneler böyle işte mizah dergilerini biriktirdim ve takip ettim. Kendim de karikatür çizmeyi çok seviyorum. Resme çok uzun yıllar uğraştım ben. Aslında böyle sanatla ilgili şeylere çok meraklıyım.
Yeni şeyler denemeyi seviyorum.
Mikrofonu düzelteyim.
<laughs>
<laughs> Bazen ses çok garip gidebiliyor, o yüzden biraz böldüm, kusura bakmayın.
Evet. Hayvanları severim.
İki tane kedimiz var.
Evet, Heval ve Zeytin adında iki kedimiz var.
<laughs>
Onun dışında başka atladığımız bir şey var mı?
Yani ilgi alanları, genel hayatımızı, yaşama biçimimizi anlattık.
Hı hı.
İnanç sorusu çok geliyor. Bunu açık açık konuştum. Yani ben açık şekilde söyleyen bir insanım. Ben ortaokul sıralarından itibaren kendisini ateist olarak tanımlayan bir insanım.
Hı hı.
Herhangi bir yaratıcı güce ya da güçlere inanmıyorum. Bunun adına enerji diyebilirsiniz. Hiçbir şeye inanmıyorum açık bir şekilde. Negatif ateist olarak tanımlıyorum kendimi. Ateizmin bir ideoloji vesaire gibi bir şey olduğuna tamamen karşıyım. Bir sadece antitezdir. Bunun bir propagandasının, şunun bunun yapılması tarafında değilim. Ama artık yavaş yavaş apateizm tarafına kaydığımı düşünüyorum. Artık ilgimi de çekmiyor bu tarz tartışmalar. Ya da Tanrı sorusu gündemden ya da bunları tartışmak daha doğrusu gelişmiş toplumların gündeminden tamamen çıkmış durumda. Bu nedenle artık ilgi de duymadığımı söyleyebilirim.
Hı hı.
İnanmadığım bir şeye saygı duymam açıkçası ama insanların inançlarını yaşama özgürlüğüne saygı duyarım. Bu konuda bu ayrımı iyi yapmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yalan söylemek doğru bir şey değildir. İnanmadığım bir şeye saygı duyuyorum demek bana ikiyüzlülük gibi geliyor. Saygı duyduğum bir şeye inanç göstermen gerekir. Ama insanların inançlarını yaşamalarını, belirli kurallar dahilinde kimseye herhangi bir şekilde onların hayatlarına, yaşamlarına engel teşkil etmediği sürece inançlarını özgürce yaşamalarına sonuna kadar saygı ve destek, saygıda bulunurum, saygılıyımdır ve destek olurum. <laughs>
Ben de ateistim ama hani ben de bunun politikasını yapmak taraftarı değilim. Yani sadece böyle düşünüyorum, böyle inanıyorum. Hani bunu söylemek benim için yeterli geliyor. Biraz istersen şeyden başlayalım, devam edelim.
Ya şeye geçmeden şeyi de söyleyeyim. Şimdi insanların aklında şey soru işareti olabilir. Neden hani kimliğini açık bir şekilde böyle ifade ediyor ki?
Hı hı.
Sorusu insanların aklına gelebilir. Bu politik bir tercih. Neden politik bir tercih? Onu da söyleyeyim. Şimdi toplumların içerisinde kararlar verilirken, toplumsal kararlar verilirken ya da bazı şeyler konuşulurken sanki o toplumun içerisinde inançsızlar yokmuş gibi hareket ediliyor.
Yok.
Bunun görünür olması gerektiğine inanıyorum. Bir de hani bir inançlının inancını ya da mensubu olduğunu söylediği şeyi nasıl açıklıkla ifade edebiliyorsa bizim de edebilmek durumunda olduğumuzu söylemek için bunu söylüyorum açıkçası.
Hı hı.
Özür dilerim tekrardan kestiğim için.
Yok, iyi bir açıklama oldu. Nasıl bir ilişki yaşıyorsunuz sorusu gelmiş.
Valla biz yol arkadaşıyız diye tanımlıyorum ben. Yani istersen şuradan başlayalım. Biz farklı zamanlarda aynı mekanlarda çok gezmiş dolaşmış insanlarız. Yani işte hem gittiğimiz mekanlar hem ilişkiye girmiş olduğumuz gruplar, çevreler hep aynı çevreler olmuş ama farklı zamanlarda olduğu için birbirimizi bir türlü yakalayamamışız. Yine birbirimizle tanışmamız ortak arkadaşlarımız sayesinde olmuştu. Bir yol arkadaşlığı yapan iki insanız açıkçası. Çevrenizde gördüğünüz ya da sizi şekillendiren insanların kutsal atfettiği şeylere herhangi bir kutsallık atfetmiyoruz. Baktığınız zaman bizim için kutsal olan herhangi bir şey yoktur. Yani evlilik, aile, anne olmak, baba olmak, eş olmak vesaire gibi şeylerde, mevzularda böyle bir kutsallık atfetmiyoruz. Birbirimize birer görev yüklemiş değiliz. Evin erkeği, kadını, onun görevleri vesairesi diye bir hayat yaşıyoruz.
Hı hı.
Bunu beraber yaşamak iradesi gösterdik. Kendimize alan açıyoruz vesaire. Bunu sen devam et istersen. Daha iyi anlatırsın.
Ya bizim için en önemli şeylerden bir tanesi kendi alanlarımızın olması aslında. O yüzden evde beraber vakit geçirmeyi çok seviyoruz ama kendi odalarımız vardır. Günümüzün bir kısmını odalarımıza geçiririz falan. Yani sürekli birlikte bir şey yapmak zorunda hissetmeyiz. İlla birlikte film izlememiz gerekmez. İlla birlikte oturup işte çay içmemiz gerekmez falan. Yani şeyimiz yoktur. Hani illa bir yere de birlikte gitmek için çabalamayız. Kim ne yapmak istiyorsa onu yapar falan. Birbirimize karşı dayatmalarımız yok açıkçası. Bu da daha özgür, daha iyi, geliştirici bir ilişki kurmamıza sebep oluyor aslında. Çünkü yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Hani ben çok sosyalim, İbrahim asosyal. İbrahim evde olmayı sever, ben sokak insanıyım falan. Eğer hani birbirimizin hayatına evrilseydik birimizden biri mutlaka mutsuz olacaktı. İkimiz birden belki mutsuz olacaktık. Hani yürütemeyeceğimiz bir ilişkiye dönüşecekti falan. Bu bizi de ilişkiyi de güzelleştiren bir şey aslında. Onun dışında başka ne anlatabiliriz? Yani Birlikte iş yapmayı çok severiz aslında. Üretken de bir çiftiz. İşte kanalımız var, podcast kanallarımız var, web sayfası yönettik beraber.
Sanat planı,
İşte o teknik tarafını yaptı, ben içerik ürettim falan.
sanatplan.com hala açık ama güncel değil.
Evet.
Yani bir arşiv olarak duruyor artık.
Evet, yani pek çok şey yapıyoruz beraber. Birlikte çalışmaktan da çok keyif alıyoruz. Birlikte üretmekten de çok keyif alıyoruz. Birlikte çok şey ürettiğimiz için de aslında bizim böyle kahve edecek falan <laughs> zamanımız pek olmuyor. Ediyor muyuz? Tabii ki biz de ediyoruz ama bizim gene bence ilişkimizdeki güzel taraflardan bir tanesi konuşmayı da becerebiliyoruz.
Tabii ki.
Yani sorunlarımızla ilgili birbirimizi rahatsız eden sorunlarımızla da ilgili konuşmayı beceriyoruz. Eğer hani bir taraf diğerine hak verdiyse o konuda kendini geliştirmek için adım atıyor falan. Bunların bir ilişkide önemli şeyler olduğunu düşünüyorum. Başka?
Ay. <laughs> Başka neden bahsedebiliriz?
<laughs>
Yani kısa ve öz bir şekilde aslında biz buyuz. Bizi, yani şöyle diyebilirim, bizi daha fazla tanımak isterseniz, böyle bir arzunuz oluşursa yani bizim kanalımızı takip edebilirsiniz, canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Yani inanç noktasında da şeyi tekrar söyleme ihtiyacı hissediyorum, maalesef hissediyorum. İnsanlar söylediklerimizi anlayabildikleri kadar yorumluyorlar. Bu çok acı verici. Yani ben inanmıyorum diye senin inancına herhangi bir laf etmiyorum. Sadece inanmıyorum yani. Bu kadar basit bir şey. Herkesin her şeye inanabileceği ya da inanmama özgürlüğünü dediğim gibi savunuyorum. Bu noktada hani bu çok toksik insanlar var böyle, çok zehirli, işte belki çocukluktan geliyor bilemiyoruz falan ama ilginç yorumlar yazıyorlar. Bunların önüne geçmek adına meramımız anlaşılmıştır umarım. Ha şey de söyleyelim, çok mu rahatsız oluyor bu arkadaşlar? İzlemeyebilirsiniz. Yani tribünlere oynayan bir tarafımız yok. İşte YouTube üzerinden bir gelirimiz olsun, kanalımız 500 bin abone olsun, 1 milyon olsun, böyle dertlerimiz yok. Böyle becerilerimiz de yok, açık bir şekilde söylüyoruz. Bu kanalı açmamızın sebebi de aslında neydi?
Aslında biraz arşiv, biraz teknik öğrenme derdimiz vardı. Yani biz Letonya'ya geldiğimizde daha çok dayanışmaydı diyeyim. Hani Letonya'ya geldiğimizde Letonya ile ilgili kaynak bulmakta zorlandık. Çok az kaynak vardı.
Türkçe kaynak.
Türkçe kaynak olarak çok az vardı. Dolayısıyla aklımıza takılan çok şey vardı. Fakat hani nereden öğreneceğiz, nasıl öğreneceğiz, nasıl teyit edeceğiz, bir bilgiye erişsek bile doğru mu değil mi? Hani başka alternatif yoktu. Ya dedik işte hani bir kanal mı açsak? Ben tabii o zaman YouTube dünyasıyla çok, çok ilişkili değildim. İbrahim iyi bir izleyiciydi. O daha çok oradaki şeyi gördüğü için burada güzel işler üretebiliriz derdindeydi. Ben de daha çok işte kurgu yapmayı öğrenirim, burada kendi projelerimi kendim üretebilirim o zaman derdiyle biraz YouTube'a bulaştık.
Tabii benim YouTube dünyasını anlamam <laughs> biraz zaman aldı. İşte ama bayağı bir içerik ürettik Letonya hakkında. Hem bizim için güzel bir arşiv oldu hem de aslında şöyle bir tarafı hoşuma gitmeye başladı artık. Mesela dün de yaşadık ya, hani gencecik çok güzel insanlarla kanal sayesinde tanışma fırsatımız oluyor. Bazen yolda bizi görüp heyecanlanan arkadaşlar oluyor. İşte onlarla tanışıp sohbet ediyoruz falan. YouTube sayesinde de güzel insanlar tanımış olduk.
Birlikte.
Güzel arkadaşlıklar edindik.
Ne yapalım biz?
Kısaca şeyden de bir bahsedelim isterseniz. Bu da gelen sorulardan bir tanesi. Letonya'ya nasıl gittiniz meselesi.
Ya bir iş teklifi üzerine Letonya'ya taşınma kararı aldık. Açıkçası güzel bir iş teklifi aldık. Yani bizim buraya gelişimizi bayağı kolaylaştıran, birçok süreçleri bizim yerimize halleden, masraflarımız üzerinde büyük masraflarımızın hemen hemen tamamını diyebileceğimiz şekilde karşılandığı, konuşamadım kusura bakmayın.
Hı hı.
Bir teklif almıştık. Bir şirketle anlaşma üzerine, yani bir iş anlaşması üzerine geldik. İşte 2018'den bu yana 2022 yılı itibariyle halen buradayız. 4. senemiz doldu, 5. senemize giriyoruz. Yurt dışında nasıl iş bulabilirsiniz, yurt dışında iş bulmak için neler yapmanız gerekiyor diye mesela kanalda bir playlistimiz de var. Bu süreçlerin de çoğunu anlattım. Yani bunu izleyen arkadaşlar eğer ki orada nasıl CV hazırlanması gerekiyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor gibi şeylerimiz de var. Ya başka hani var mıdır bizim atladığımız?
Sanırım bu kadar. Zaten çok uzatmayalım istersen.
Aynen. Bu videonun konusu bu kadar olabilir bence de.
<laughs>
İzle arkadaşlar, şimdiden teşekkür ediyoruz. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Beğenmediyseniz de beğenmedim tuşuna basın. Size kalmış bir şey. Yorumlarda böyle toksik toksik yorumlar yapmayın. Zaman kaybı siliyoruz, açık söyleyeyim. Eskiden hiç kimseye bir şey yapmayalım, bir şey yapmayalım, küfür ve hakaret vesaire olmadığı sürece algı yaratan bazı insanlar oluyor. Yani hiç söylemediğimiz bir şeyi söylemişiz gibi yayan. Bununla zaman kaybetmeyin. Bizim için bir tuşa basıp sizin şeyinizi silmek çok sorun değil yani.
Aynı şey onlar için de geçerli aslında.
Yani
Hani mesela bize bir senedir yazılan ve yani hakarete varacak kelimeler, cümleler yazan insanlar var. Yani bu kadar hoşlanmıyorsanız izlemeyebilirsiniz gerçekten. O kadar da kolay ki abonelikten çıkmak. Yani hani hiç önünüze düşmez videolarımız. Bunu da yapabilirsiniz. Biz
engelle diyebilirsiniz YouTube'a. Çünkü biz bir televizyon kanalında sizin önünüze getirilen insanlar değiliz. Burası sizin seçerek takip ettiğiniz, izlediğiniz bir kanal.
Çok basittir. YouTube'a deyin ki bana bu kanalı bir daha gösterme. Bitti gitti. Öyle değil mi yani, basit bir şekilde?
Evet. Ya şey de çok kısa söyleyeyim. Hani bunlar bizi yıldıracak, korkutacak, cevap veremeyeceğimiz yorumlar da değil. Ama gerçekten biz bu kadar kötücül yorumlara, ipe sapa gelmez şeylere enerji harcamak istemiyoruz. Yoksa sizden çekindiğimiz için, ürktüğümüz için, yani bunlar bizim susmamıza sebep olacak şeyler değil açıkçası. Sadece gerçekten enerji harcamaya değer görmüyoruz bu tarz yorumları. Ya da İbrahim dediği gibi eğer olumsuz bir algı, yani olumsuz algıdan kastım şey, söylemediğiniz bir şey söylemiş gibi gösteriyorsa, hakkımıza yanlış bir algı yaratıyorsa o tarz yorumları siliyoruz sadece.
Evet, buna da izin vermeyiz açıkçası.
Evet.
Şimdi kaydımız ne alemde bilmiyorum. Kameramız <laughs> biraz uzun, uzak. Dediğimiz gibi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Adam da durdu yalnız. <laughs> Bizi beklemiş.